Herkese merhaba. Bugün aile dinamiklerinin belki de en hassas ama kesinlikle en temel konusunu masaya yatırıyoruz. Yani evimizdeki huzurun sırrı ne? Sevgiyi nasıl koruruz? Ve asıl soru, neden bazen saygı sevgiden bile daha önemli hale geliyor? Gelin bu konuya derinlemesine bir bakalım. Şu soru size de tanıdık geliyor mu? Ya biz birbirimizi çok seviyoruz ama neden sürekli didişip duruyoruz? Eminim birçoğumuz bu durumu yaşamıştır. Arada müthiş bir sevgi var ama ev bir türlü huzur bulmuyor. İşte bu sorunun cevabı sevgi ve saygı arasındaki o ince ama çok kritik çizgiyi anlamaktan geçiyor. Bakın, genelde karıştırdığımız nokta tam olarak burası. Sevgi, doğası gereği bir duygu. Yani gelgitleri olan, bazen coşan, bazen durulan bir şey. Ama saygı, işte o bir duygu değil. Saygı bir eylem, bilinçli bir seçim, bir karar. Duygularınız dalgalanabilir, bu çok normal. Ama aldığınız kararlar ve eylemleriniz, işte onlar ilişkinin temelini beton gibi sağlamlaştırır. Aslında bütün konuyu özetleyen o kadar güzel bir söz var ki, bakın, sevgi yorulduğunda, ki yorulur, insanidir bu, bir ilişkiyi dimdik ayakta tutan tek şey saygıdır. Evet, tek şey. Çünkü saygı o zor zamanlarda, fırtınalı anlarda sevginin etrafındaki koruyucu bir kalkan gibidir. Peki saygı derken tam olarak neyi kastediyoruz? Bu sadece eşinizin farklılıklarına katlanmak, aman ne yapayım demek değil. Hayır, onlara değer vermek demek. Özellikle de, evet, özellikle de o en sinirli, en gergin anlarda, tartışmanın en hararetli yerinde bile karşınızdaki insanın onurunu, kişiliğini korumayı bilinçli olarak seçmektir. Yani pasif bir kabulleniş değil, tamamen aktif bir karar. İyi de bu saygıyı hayata nasıl geçireceğiz? Nasıl somut bir hale getireceğiz? İşte şimdi size huzurlu bir yuvanın çatısını taşıyan o dört temel direkten bahsedeceğim. Nedir bu dört direk? Birincisi, kırmızı çizgiler. İkincisi, sınırlar ve mahremiyet. Üç, merhamet ve adalet. Ve dördüncüsü, belki de en önemlisi, tartışma adabı. Bunların her biri saygıyı günlük hayatımıza nasıl entegre edeceğimizin adeta bir yol haritası gibi. Haydi ilkiyle başlayalım. Kırmızı çizgiler. Saygı demek, en öfkeli anınızda bile ağzınızdan asla çıkmaması gereken sözler olduğunu bilmek demek, yapılmaması gereken davranışlar olduğunu bilmek demek. Bu çizgiler var ya, birbirinizin onurunu koruyan çelik bir zırh gibidir, unutmayın. Bakın bu hadis-i şerif konuyu ne kadar harika bir şekilde özetliyor aslında. Güven ve emniyet hissi. E bunun başlayacağı ilk yer neresi olmalı? Tabii ki aile. Eşimiz bizim dilimizden de elimizden en çok emin olan kişi olmalı, değil mi? İşte o kırıcı dil, o emniyet duygusunu, o güven zeminini temelinden dinamitliyor resmen.
Peki, nedir bu kırmızı çizgiyi aşan davranışlar? Şöyle bir düşünelim. Tartışma anında yapılan o küçümseyici imalar, o alaycı tavırlar, iğneleyici laflar, hani o meşhur göz devirmeler var ya, bunların hepsi, inanın bana, saygıya yapılmış doğrudan bir saldırıdır. Ve şunu aklınızdan çıkarmayın. Zedelenmiş bir saygıyı tamir etmek, kırılmış bir kalbi tamir etmekten kat kat daha zordur. Gelelim ikinci sağlam direğimize, sınırlar ve mahremiyet. Bakın, evlilikte biz olmak, ayrı ayrı benlerin tamamen yok olması anlamına gelmiyor. Bu çok önemli. Saygı, eşinizin kişisel alanına, onun özel dünyasına hürmet göstermektir. Mesela eşinizin telefonunu gizlice karıştırmak, aldığı her kararı sürekli eleştirmek ya da ne bileyim hobileriyle, ilgi alanlarıyla dalga geçmek. Bunların hepsi aslında tek bir şey söyler. Ben sana güvenmiyorum ve senin kişisel alanına saygı duymuyorum. Unutmayın ki sevmek, bir başkasının hayatındaki her şeyi bilme veya kontrol etme hakkını size vermez. Şimdi gelin dürüstçe bir kendimize soralım. Eşinizin bir planını değiştirmesi için ona ne kadar baskı yapıyoruz? Kendi başına aldığı kararlara ne kadar hürmet ediyoruz? İşte bu sorulara vereceğimiz o dürüst cevaplar var ya, evimizdeki saygı termometresinin kaç dereceyi gösterdiğini ortaya koyar. Ve üçüncü direğimiz, merhamet ve adalet. Bakın, merhamet tek başına yetmez. Adaletle dengelenmesi gerekir. Saygı demek, eşinizin çabasını, emeğini görmek ve sorumlulukları adil bir şekilde paylaşmak demektir. Yani işin özü hakkaniyetli olmak. Her hak sahibine hakkını teslim etmektir. Aralarındaki fark ne kadar net değil mi? Sürekli "of çok yorgunum" diye şikayet etmek yerine durup "biliyorum sen de çok yoruldun, gel şu işleri adilce bölüşelim" diyebilmek. İşte bu, adaletten ve merhametten doğan o kadar kıymetli bir saygı göstergesi ki. Ve geldik dördüncü, belki de en kritik direğe. Tartışma adabı. Bir ilişkideki saygı seviyesinin asıl turnusol kağıdı, biliyor musunuz, tartışma anlarıdır. Anlaşamadığınız zamanlarda birbirinize nasıl davrandığınız aslında birbirinize duyduğunuz saygının en net fotoğrafını çeker. Şimdi sayacaklarım size tanıdık geliyor mu bir bakın. Seslerin yükselmesi, ta yıllar önceki eski defterlerin açılması, sen zaten hep böylesin veya sen asla şunu yapmazsın gibi o yıkıcı genellemeler, bunların hepsi aslında tartışılan konuyu aşıp doğrudan karşınızdakinin kişiliğine yapılmış bir saldırıdır. İşte saygı o tartışmayı belli bir medeniyet çerçevesinde tutan bir hakem gibidir. Bu cümle o kadar doğru ve o kadar önemli ki, düşünsenize, sevgi bitse bile eğer saygı varsa insanlar onurlu bir şekilde yollarını ayırabilirler. Ama saygı bittiği an, sevgi hala orada bir yerlerde olsa bile o ev artık bir huzur yuvası değil, bir savaş alanıdır. İşte bu yüzden diyoruz ki saygı, huzurun olmazsa olmaz ön koşuludur.
Yani toparlayacak olursak, saygıyı böyle sıkıcı bir kurallar listesi gibi düşünmeyin, onu sevginizi koruyan, ilişkinizin sigortası olan bir güvence olarak görün. Evet, saygı evdeki huzurun nihai garantisidir. Belki de tüm konuyu anlatan en güçlü benzetme şu: saygıyı büyük bir binayı ayakta tutan çelik konstrüksiyon, yani iskelet gibi düşünün. Dış cephedeki o güzel sevgi boyası zamanla yağmurdan, güneşten solabilir, yıpranabilir. Ama iskelet sağlamsa o bina her fırtınada dimdik ayakta kalır. İşte saygı sizin ilişkinizin o çelik iskeletidir. Yani buradan çıkarmamız gereken en net ders şu: eğer sevginizi korumak, onu canlı tutmak istiyorsanız, öncelikle saygıyı koruma altına almanız şart. Kurduğunuz her cümlede, attığınız her adımda saygıyı bir öncelik haline getirdiğinizde, inanın evinizdeki o huzurun, o muhabbetin nasıl da katlanarak arttığını kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ve bu bölümü hepimizi biraz düşünmeye ve harekete geçirmeye itecek bir soruyla bitirmek istiyorum. Bugün, hatta hemen şimdi, eşinize, ailenizden birine saygınızı göstermek için atacağınız o küçük ama aslında kocaman bir anlama gelen ilk adım ne olacak? Bunun cevabı sadece sizde.